Adem ve Havva'nın çocukları nasıl evlenip çoğaldı? Efsanevi anlatılara göre Adem ve Havva, yaratılış hikayesine göre insanlığın ilk anne ve babası olarak kabul edilirler. Adem ve Havva'nın çocukları arasında evlenme ve çoğalma, bu hikayelerde genellikle kardeşlerin evlendiği ve insan ırkının çoğaldığı bir süreç olarak anlatılır. Ancak bu konsept mitolojik ve dini anlatılardan kaynaklanan inançlara dayanır ve bilimsel bir gerçeklik taşımaz. Yaratılış hikayeleri genellikle sembolik ve alegorik anlatılardır ve bilimsel gerçeklikle uyumsuz olabilirler. Modern genetik bilimine göre genetik çeşitlilik ve popülasyon genetiği prensipleri yakın akraba evliliğinin genetik sorunlara yol açabileceğini göstermektedir. Bu nedenle bilimsel açıdan bu efsanevi hikayelerdeki olayların gerçekleşmesi mümkün değildir. Adem ve Havva hikayesi, özellikle İslam, Hristiyanlık ve Musevilik gibi monoteistik dinlerin kutsal kitaplarında bulunan bir hikayedir. Ancak bu hikayelerin dini anlam ve mesajları vurgulanarak okunması daha uygun olabilir. Çünkü bilimsel açıdan doğrulanabilir bir kanıt içermeyebilir.